Etmiş olduğumuz vakit namazımızı, yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, dualarımızı ve birazdan eda edeceğimiz cenaze namazını şimdiden dergâh-ı izzetinde kabul gani gani rahmet eylesin. Makamını âli eylesin. Mekanını cennet bir çukur olmaktan hepsi emin eylesin. Geride bırakmış olduğu kederli aile efradına da Yüce Rabbimiz Es-Sabur ismi celili hürmetine sabrı cemiller, ecri ceziller ihsan eylesin. Bizlere de aşağı asri mezarlığına, aile kabristanına defin olacaktır. Mezarlığa intikal etmek isteyip de aracı olmayan cemaatimiz için Büyükşehir Belediye'mize ait servis aracımız mevcuttur. Ve yine malumunuz kapı taziyesi mezarlıkta defin işlemi bittikten sonra namazdan sonra alacaktır. Rabbim hepinizden razı olsun. Bir de namazı kısaca tarif edelim inşallah. Değerli cemaatimiz, malumunuz cenaze namazı farz-ı kifaye bir namaz olup bir kıyam Şafii mezhebine mensup kardeşlerimiz birinci tekbirden sonra Fatiha-i Şerife'yi okusunlar. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını varsa Fatiha-i Şerife'yi dua niyetinde okuyalım. Dördüncü tekbirden sonra sağa ve sola selam vererek cenaze namazını bitirmiş olacağız inşallah. Namaz esnasında alınan tekbirleri de cemaatimiz kendi duyabilecekleri şekilde tekrarlasınlar, önemlidir. Rabbim şimdiden dergahında kabul buyursun. Rabbim hepinizden ve hepimizden razı olsun. Buyurun değerli cemaatimiz, hep beraber niyet edelim inşallah. Niyet edelim Allah rızası için namaza. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyite için duaya, uyalım farz olan imama. Hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Bu okuduğumuz ayat-ı beyinat ve salavat-ı teslimattan hasıl olan ucur nuraniyeyi o tavafgâh-ı ruhul emin ve mecmai lataif Hazreti Kur'an-ı Mübin olan Ravda-i Pak Etirnak-ı Muhammed'e vesile eyledi Rabbim vasıl eyle. Şefaatlerinden cümlemizi hissedar eyle. Hasıl olan ucur nuraniyeyi o bülbülan Hazreti Kur'an, cihaniye güzideken, teşahüm olan Celal ve Rıdvan hadaratının ervah-ı kutsiyelerine hediye eyledi Rabbim vasıl eyle.
Şefaatlarından cümlemizi hissedar eyle. Hasıl olan ucû nuraniyeyi ve min kavmi Nuh ve İbrahim ve Musa ve İsa ibn Meryem nazm-ı celil ile kadrivalarını tevfik kılan Resul-i Kiram, zevil ihtiram hadaratının ervah-ı tayyibelerine hediye eyledik, Rabbim vasıl eyle. Şefaatlerine cümlemizi nail eyle. Hasıl olan ucû nuraniyeyi hasreten bu merhumenin ruhuna, âmmeten minel meşârik ilel megârib, hak ile yeksan olmuş, isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, duaya muhtaç olan ehli imanın ervahına hediye eyledik, Rabbim vasıl eyle. Rabbim bu merhumenin ruhunu şad eyle. Derecesini âli eyle. Kabrini ravdatun min riyadil cinan eyle. Hufretun min huferin nirandan mesunu mahfuz eyle. Münkereyn melaikelerini ahsen surette irsal eyle. Suallarına mutabık ve muvafık cevap vermeyi kendisine asan eyle. Aziz cemaat, bu merhumeden razı mısınız?
Razıyız.
Ahirete taalluk eden hakkı hukukunu helal ettiniz.
Helal olsun.
Mümine ve muvahhide olduğuna şahit misiniz?
Şahidiz.
Rabbim Teala Hazretleri şehadetinizi kabul eyle. Biz dahi bu hal ile hallandığımızda cümlemize kamil iman nasip ve müyesser eyle. Merhumenin ruhu için El Fatiha.
Kollarımızı fazla çekmeyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Milleti Resulullah.
اذكر العهد الذي خرجت عليها، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وأنك رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا ورسولا، والقرآن إماما.